Selamünaleyküm arkadaşlar. Yunus'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar bundan 10 gün önce tam çiçek zamanında bir yine mücadele yapmıştık biz güveyle. Bugün arkadaşlar 13 Mayıs. Normalde ben bu sene arkadaşlar çiçeklerin %5'i %10'u açtığında bir de %90-95'i açtığında iki uygulama yapıyordum. Havaların müsait olmadığından dolayı aşırı rüzgar vardı 4-5 gün arkadaşlar. Bir de yağmur şeyi vardı. O yüzden biraz geciktirince çiçeklerin %50'si falan açtı. O an bir uygulama yaptım arkadaşlar. Ne uyguladım? Sadece deniz yosunu ile laptaklotrin etken maddeli bu çiçek nesli ilacı uyguladım. Şu anda yine bir uygulama yapacağım. Niye yapacağım? Tarlayı bugün geldim gezdim. Normalde tanelerin 5 numara saçma büyüklüğünde, biraz daha büyük, biraz daha küçük. Hatta şu anda en uç filizlerde çiçeklerin olduğunu dahi tespit ettim ama normalde eğer ben bunun hepsinin 5 numara saçma dönemine kadar bekleyecek olursam arkadaşlar ilk meyvelerimi kaybederim. Benim için ilk meyvelerim çok önemli. Sonrakiler ilkin yerini tutmaz arkadaşlar. O yüzden ilk meyveleri kurtarmam için ben bugün bir uygulama yapacağım. Yani sonrakini kaybeder miyim? Etmem. Çünkü ne etmem? İlki kazanırsam sonrakini de arkadaşlar yine bir 10 gün sonra tekrar bir mücadele yapacağım. O yüzden bugün geldim arkadaşlar. Baktım, gördüm. Taneler şu anda büyümüş bayağı saçma büyüklüğünde. O yüzden güveye vurdurmamak için arkadaşlar mutlaka siz de yani bunu iyi takip edin. Bu dönemde bir tekrar mücadele yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Yani güvenin 3 nesli vardı. Filiz güvesi, çiçek güvesi ve tane güvesi. Normalde biz filiz güvesini atlattık arkadaşlar. Şu anda çiçek güvesi de yani tek tük var ama hem çiçek güvesi hem tane güvesi için mücadele yapacağız. Bu tane güvesindeki zarar aslında arkadaşlar bugün görmeyebilirsiniz ama ileriki zamanlarda yani bu hasat döneminden biraz önceki dönemlerde bugünün zararını o zaman görürsünüz arkadaşlar. Çoğu arkadaşlar da susuzluktan döküldü falan diyorlar. Normalde aslında o zararlı bugün veriyor arkadaşlar. Yani o zararı bugün veriyor. Kısaca yani tane güvesinden bahsedeyim arkadaşlar. Tanelerin böyle biraz irileşip yani 5 numara saçma az daha büyük. O dönemlere geldiğinde arkadaşlar sapın dibine hemen yumurtasını bırakıyor. Oradan kurt olduktan sonra sapın dibinden içine giriyor arkadaşlar. Ve bu sapın içinden girdiğinde bu şeyine karıştırmayın bak. Kızıl kurt dışarıda yayılır arkadaşlar. Ama zeytin tane güvesi çekirdeğin içinde beslenir ve orada büyür, geliştikten sonra arkadaşlar artık evresini tamamladıktan sonra çıkacağında tekrar sapın dibinden geri çıkar ve o çıkarken de sapı arkadaşlar koparır, düşürür ve taneleri döker yani. Şimdi o Dökülen taneler arkadaşlar kestiğiniz zaman, yani bıçakla kestiğiniz zaman zaten kurdun girmiş olduğu deliği rahatlıkla görebilirsiniz. Zaten girdiğinde oraya bir hasar verince işte hafif de bir çürüme de yapıyor arkadaşlar. Yani çıkarken de zaten o aynı girmiş olduğu o delikten oradan çıkıyor arkadaşlar. Başka yerden çıkamıyor. Çekirdeğin ucundan ve sapın dibinden çıkıyor. Şimdi ikinci bu husus arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar eğer güveyi bilemiyorsa ağacın yanına gelsinler. Şöyle mesela bak şurada bir tane ben görüyorum arkadaşlar. Bak böyle bir iplik var. Normalde çiçeklerin, yani kuruyup dökülecek olan çiçeklerin şeyleri, kuruları ona takılır. Böyle sallanır arkadaşlar. Onları görürsünüz. Veyahut da uç kuruyan mesela bu çiçekler döküleceği zaman ayrılmaz. Burada yapışık durur arkadaşlar. Yani o şekilde bilirsiniz. Şimdi ben bugün arkadaşlar yumurta çatlatan, onun yanında deniz yosunu ve lambda klotrin CS uygulayacağım arkadaşlar. Bu dönemler çok önemli arkadaşlar. Yani bütün emeklerinizin karşılığı bu dönem içerisinde saklı. Bundan sonra da tabii biz şu anda taneyi tutturduktan sonra bizim artık derdimiz yani yağda kalite, yağda mesela bizim burada arkadaşlar ağaca doğru dürüst bakmayan adamlarda 8 kiloya kadar şeye çıkabiliyorlar arkadaşlar. Yani ama biz normalde yani ağaca gerçekten hakkınca bakanlarda bu 3 kiloya kadar düşebiliyor arkadaşlar. Hatta ben burada 2 kilo 9 grama kadar düştüm arkadaşlar. Yani ondan sonra da işte yapraktan gübrelemeyi mutlaka vereceğiz. Ne olabilir arkadaşlar? Normalde yaprak izelemet, yani kombi izelemet gübreler, NPK, bunun yanında amino asit veyahut da deniz yosunu ve yapacak olduğumuz mücadelede, yani o anki dönemde işte zeytin tırtılı olabilir, yine böyle tane güvesi olabilir. Yani o mücadelelerde işte zeytin sineği olabilir. Onları boş geçirmeyin arkadaşlar. Mutlaka yapraktan besleme yapın. Yani bunun faydasını mutlaka göreceksiniz. Yani bu dönemden sonra artık sulama da başlıyor arkadaşlar. Sulamanın ölçüsünü şöyle bilin. Normalde tarlanıza geldiğinizde toprağın nemini kontrol edin arkadaşlar. Yani toprak yüzeyi kuru olabilir ama hafiften yüzündeki kuru toprağı aldığın zaman altı nemli ise yani çok sıkıntılı bir dönem değil. Bunu uzun aralarla değil arkadaşlar. Yani yakın mesafelerle yapın. Mesela 15 günden 15 güne değil de hani 15 günden 15 güne yaparsın. 6 saat sulama yaparsın arkadaşlar. Ama bunu bir haftaya düşürürsün, 3 saat sulama yaparsın. Bu bundan daha iyidir arkadaşlar. Damlamadan da arkadaşlar leonardit menşeli humik asit vermeyi unutmayın ağaçlarınıza. Bunun yanında azot girmeyi unutmayın arkadaşlar. pH'i yüksek olan arkadaşlara şöyle bir önerim olabilir. Yani şeker gübresini verebilirsiniz ama pH'ini kontrol altında tutan arkadaşlar ise can verebilir arkadaşlar. Ama şu anki bizim en büyük sıkıntımız, derdimiz mutlaka tanelerin hepsinin 5 numara saçma olmasını beklemeyin. Gelin ilk gördüğünüz tanelerde mesela böyle bir dalda mesela şu filizde arkadaşlar bir tane 5 numara büyüklükte Zeytin görüyorsanız, daha ne görüyorsanız hiç beklemeyin. Eğer ki hepsi öyle olsun derseniz kaybınız çok olur arkadaşlar. Çünkü bugüne kadar çok güzel getirdik. Şimdi geçen birkaç bahçeye gittim. Yani o da şöyle dedi. Yani benim bahçede ağaçlarım işte 14 yaşında ama dedi hiç çiçek yok dedi. Bana biraz garip geldi arkadaşlar. Neyse gittik bahçesini kontrole gittik. Tamamen ve bu arkadaşlar normalde yani o bahçenin geneli öyle. Yani geneli derken o sistemde budayanların bütün bahçeler öyle arkadaşlar. Şimdi nasıl bir budama şekli? Şimdi bu tamamen tepeye almışlar. Sadece şu etek dalı var arkadaşlar. İç boşalmış yani leylek yuvası gibi yapmışlar. Ben bunu budamalarımda her zaman söylüyorum da. Ama bugün gözümle de gördüm ve gösterdim de yani. Birkaç arkadaşla beraber gittik. Gösterdim de. Sadece sıkıntı arkadaşlar ağaçlarınızın dengeli budanmaması, ortayı çok açması. Ağaç o anda meyveyi unutuyor. Tamamen kendini düşündüğü için yani habire filiz veriyor arkadaşlar. Meyveyi unutuyor. Zaten normal etek dallar arkadaşlar bak meyvenin güzelliğini verir, kalitesini verir ama normal etek dallar 5 santim uzarsa üst dallarımız bizim 15 santim uzar. Yani bu filizin uzaması demek meyveyi çok vermesi demek arkadaşlar. Biz etek dalları neden böyle aşağıda bırakıyoruz? Ağaç gövdesine ve ağacın taç bölgesine arkadaşlar serin tutsun, güneş görmesin, yani ağaç strese girmesin diye, yani bir sebebi de bu aşağıdaki dalların sebebi o. Ama yani etek dalları sen sadece aşağıda bırakır da yukarıyı komple alırsan arkadaşlar bu sefer ne oluyor? Tamamen ağaç meyveyi unutup bir an evvel dallanıp böyle yapraklanmak istiyor. Çok sık olursa ağacı boğar, döker. Çok seyrek olursa da ağaç filize gider, yaprak vermek ister. Yani bu ölçü budur arkadaşlar. Yani bunu da size şunun için söyledim. Gitmiş olduğum bahçelerde benimki yok diyenlerde genelde arkadaşlar bu şekilde budamalardan dolayı o ağaçlarda yok. Budamadan sonraki mücadele de tabi zincirin bir halkasını atlayamasın. Atladığı zaman kopar. Her zaman dedik ya biz bu kıştan sonra azot verdik. Azottan sonra yapraktan sürekli besleme yaptık arkadaşlar. İşte bak bugün bunun şeyini görüyoruz bak. Maşallah bütün ağaçların böyle. Geçen sene yine böyleydi arkadaşlar. Geçen sene videoma bakabilirsiniz. Bu sene de böyle. Bu ne demek oluyor o zaman? Var yılının yok yılının ortadan kalkıyor demesi oluyor. Ağaca ben meyve yani filiz verdirdiğim sürece ben arkadaşlar meyvemi alırım. Ama filiz verdiremiyorsam veyahut da ağacımı düzgün budayamıyorsam o zaman ağaç yani kaderini kendi belirliyor arkadaşlar. Çok da beni dinlemiyor. Ama bu şekilde olduğu zaman topraktan, yapraktan beslediğim zaman arkadaşlar var yılı yok yılı ortadan kalkıyor. Tekrar arkadaşlar konuyu özetleyeyim. Bu dönemler çok önemli. Domurcuktan sonraki yani çiçek nesli, tane nesli ve tane neslinden sonra işte arkadaşlar artık gübrelemeye geçeceğiz. Gübrelemenin yanında mutlaka tabi deniz yosunu veyahut da amino asit, bunun yanında kombi izelemet gübre, bunları da mutlaka verin. Videolarımda yine beraber olacağız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.